İnşıkak Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Gök yarılıp parçalandığı ve Rabbini dinleyip de hakkın belirişine araç kılındığı zaman ve yer uzatıldığı ve içindekini atıp boşaldığı ve Rabbini dinleyip de hakkın belirişine araç kılındığı zaman. Ey insan! Sen Rabbine varmak için çok didinecek, sonunda ona kavuşacaksın. O zaman kitabı sağdan verilen kolay bir hesapla hesaba çekilecek ve sevinçli olarak ailesine dönecektir. Kitabı arka tarafından verilen bir ölüm çağıracak ve korkunç ateşe girecektir. O ailesi içinde sevinçliydi. Daha düşük bir konuma asla geçmeyeceğini sanmıştı. Hayır, Rabbi onu iyice görmekteydi. İş sandıkları gibi değil. And içerim akşamın kızıllığına, geceye ve derlediğine, toparlandığı zaman aya, ki siz boyuttan boyuta, halden hale mutlaka geçeceksiniz. Peki onlara ne oluyor da iman etmiyorlar? Karşılarında Kur'an okunduğu zaman secde etmiyorlar. Tam aksine o küfre sapanlar yalanlıyorlar. Allah içlerinde sakladıklarını çok iyi biliyor. O halde onlara acıklı bir azap muştula. İman edip hayra ve barışa yönelik işler yapanlar müstesnadır. Onlar için kesintisiz bir ödül vardır.